Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim. Ee, İnşallah her şey gönlünüzcedir. Bugün yirmi sekiz Eylül Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, gördüğünüz gibi tek bir program var. Yerli yarışı olarak tek programımız var. E, yabancı yarış şu anda belli değil. Büyük ihtimalle başka yerler olabilir arkadaşlar. Bakalım e, belirginleşsin. En azından Amerika'da bakalım eğer e, yayınlayabileceğimiz bir program çıkarsa onu da yayınlarım. Ama e, herhangi bir ters bir yer çıkarsa da onu en azından e, sizlere kötü bir e, yönlendirme yapmamak için yapmıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz Philadelphia yarışlarını ben kestim. Ha ben kendime oynamaya kalksam oynarım. Oynamasını oynarım ama e, yatarsam da en azından ben üzülmem. Ama sizlerin e, kötü yönlendirmeyi istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir verisi yok. Yani tamamen şansa kalmış bir oyun sistemi oluyor. Ha bu favori, bu plasesi, bu rakipleri gibi yazıp sizleri boş boşuna gerçekten e, ha, tutan, tutan var mı? Çok tutturduk ama riske de girmek istemiyorum çünkü e, bazı arkadaşlarımız gerçekten çok etkileniyor. Yani herkes kolay para kazanılmıyor. Zor bir hayat e, şartlarındayız. O yüzden e, sizlerin de anlayışınıza bakarak e, ben en azından bugün sadece şu anda İstanbul programı gözüküyor. İstanbul'u şu anda yayınlıyorum ama dediğim gibi yabancı yarışımız henüz belli değil. Normalde e, belli başlı yerler olduğu zaman genelde oluyor bu programlar. Demek ki T J K yine e, tepeden inme bir program yapacak diye düşünüyorum. Tabii şu anda reklamlar da geliyor e, atlarla ilgili. O yüzden e, bekleyip ona göre e, yayınlama programını yapacağız arkadaşlar. Ama şu anda İstanbul programımız yayında, onu da söyleyeyim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza geçiş yapalım. Bugün İstanbul zorlu bir program var. Onu öncelikli olarak söyleyeyim. Çok birbirine yakın safkanlar, denk safkanlar var. Yani e, her türlü sonuca açık bir program var. Onu söyleyeyim. Yani ben çok denk safkanlar dediğim zaman yani bu kalkıp da hep sürprizi sonuçlanacak anlamında gelmesin. Yani favoriler de gelebilir. Normal atlar da gelebilir ama aşırı sürpriz de gelebilir. Yani öyle bir programımız var. Hani o yüzden kalkıp da şimdi yüklenmeyin. Şimdi yüklenip de bütün favori plase geldiği zaman altında yüz lira iki yüz lira verir. Aa bak e, Yılmaz Efendi sen bize böyle söyledin. Biz de yüklendik. Altı tuttuk. E, altılı bin lira verdik. <laughs> Ama tuttuğumuz para elli lira yüz lira. Yani o yüzden böyle sonuçlar açık. Yani e, en azından ben sadece bir uyarıyı yapayım dedim. Günün birinci koşusundan itibaren başlıyoruz. Herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar dilerim. Ve saatler on dördü gösterirken şartlı üç dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusuyla ilk startımızı verelim. Evet, zor bir koşu. En azından bu şartlı üç gördüğünüz gibi hemen hemen birbirine çok çok yakın safkanlar var. Öncelik iki nolu Kankan Baby, bir Nativan temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. İlk yarışını kazanıp ikinci yarışındaki güzel ikinciliğiyle bugün biraz daha rakiplerine oranla ön planda gözüken bir safkan, hazırlık olarak da iyi gözüküyor. Tabii e, Direkt bankoluk bir safkan e, görünmüyor ama en azından ilk favorim bu. üç nolu Romantic Bullet bir Nativan temsilcisi Kocakaya'yla start alıyor ve Vefa İbrahim Aracı ekürüsü, yani sağlam bir ekürüde ve safkanın genel görüntüsü oldukça zaten çok şeyler beklenen bir isim. Anne kanatına baktığınızda Frankel bu Frankel bu Ballerina Pointy, yani bunun e, safkanı da e, eğer yanlış hatırlamıyorsam Vefa İbrahim Aracılar dönemin o zaman da beş yüz bin T L'ye mi beş yüz bin e, bayağı yüksek bir ikramiye alınmış bir kısraktı ama fazla bir verim alamadılar galiba. Ama en azından e, annelik olarak e, vazifesini görüyor ve çok iyi taylar çıkacağına eminim arkadaşlar. Ben kesinlikle bu safkanın peşini bırakmayın. Kanatlı oldukça yüksek. Hatta şöyle söyleyeyim, e, bir yıl sonra e, şu anda bu safkan iki yaşında, bir yaşında bir kardeşi daha var bunun. Aynı yine Nativa'ndan e, olma, yine aynı orijinden bir, bir yaşındaki bir safkan da var. Yani bu safkanları takip edin. Gerçekten kanatları çok yüksek. Çünkü o annesi bayağı gazetelere manşet oldu. Çok yüksek pahalı alınan taylardan birisiydi. O zamanın zamanın tabii ki en yüksek parasına. E, o yüzden kesinlikle üç nolu Romantik Balıt'ı yazın. Kalitesi yüksek bir isim. Daha sonra beş nolu Wichita bir Halikarnassus temsilcisi Halis Karataş'ı start alıyor. Kendi aile atlarından birisi. İlk yarışının güzel bir birincilik elde etti. İkinci yarışında beklenen veremedi ama en azından yarış tecrübesi artan bu safkan yine çalışmalarında bir hayli ön planda gözüküyor. O yüzden yazacağız. beş nolu Wichita, bir nolu Anadolu Güzeli bu Mendip temsilcisi Vedat Abiş'e start alıyor. Yine bir İzzet Aksoy ekürüsüne ait ve ikinci yarışındaki güzel birinciliğiyle burada da bir hayli ön plana çıkıyor. Tabii ki dört nolu Sound of Glory ve Kenais temsilcisi, kalitesi yüksek bir isim. Her ne kadar Kenais'ler kuma ağırlıklı bir safkan ama bu safkan çimde de çok başarılı ve birincili olan bir isim. Zaten ben kesinlikle yani e, benim felsefem tabii ki başkasının e, aygırcılık yapan, tay, e, kısrak yetiştiricilik yapanların onların fikrine de saygı duyuyorum ama e, kesinlikle elinizde çok iyi derecede bir çim atı varsa, yani dişilerden olarak çiftleştirmek için ben aklımda her zaman bir çim e, koşan, başarılı koşan bir dişimi kumda başarılı koşmuş sağlam yapılı bir erkekle çiftleştirmekten yanayım. Çünkü sonuçlarını ben e, farkındayım. Çünkü benim kafamdaki gidişat o ve şu andaki bu orijin de aynı şekilde sistemde gidiyor. O yüzden kesinlikle başarılı hem kumda hem çimde başarılı bir safkan görüntüsünde. O yüzden iki, üç, beş, bir, dört, hani biraz fazla vaktinizi de alıyorum ama benim e, önereceğim isim arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda şartı dört dört yaşlı Arapların bin altı yüz metre çim koşusu. Hemen baktığımız zaman on üç safkan arasında koşacak olan bu yine zorlu çekişmeli yarışta ben on nolu Gözde Sultan'la başlayacağım. Bu safkanda e, bu Kaysberg temsilcisi Ercan Çankaya'da bu aralar toparlanma içerisinde ve hazırlıklarında fena değil. O yüzden ilk şansı ben on nolu Gözde Sultan'a vereceğim Ercan Çankaya'da.
beş nolu Sarı Karınca bir Atik Bey temsilcisi Fırat Arslan'la start alıyor ve son yarışını kazanan bu isim de yine güzel formuyla burada bir hayli ön planda. dört nolu Prenses Lina, bu Hisar Bey temsilcisi Ali Yıldız da yine çok verilen bir safkan ve son yarışındaki ikinciliği de gayet tatminkar. üç nolu Sadekar yine bir Kaysber temsilcisi Tolga Yıldız da yine istikrarlı ve formda giden bir safkanın hazırlıkları da oldukça iyi. Bugün güzel bir yarış koşmasını beklediğim bir isimler arasında bir de bir nolu Akış olacak bu turbo temsilcisi Erhan Aktuğ'yla güzel istikrarlı ve formda görüntüsüyle şanslı verdiğim bir diğer isim. on, beş, dört, üç, bir öncelikli olarak tabii bir safkanı dışarıda bıraktık. O da iki nolu Çınartay Saadettin Bayraz'ı da yanına ilave edip geçebiliriz. Sıralamam on, beş, dört, üç, bir, daha sonra iki arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Maiden üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışı ve dokuz safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman evet yine karşımızda Olala var. beş nolu safkan Olala yaptıracak mı bize bugün de yine? Çünkü sürekli yazıyoruz bize Olala'yı çektiriyor valla. Bu Karözüm temsilcisi bugün Halis Karataş'la start alıyor. Bakalım Halis'le mi bize Olala yapacak? Ama rakiplere baktığımız zaman artık hani bu yarışta kazanır diyoruz. <laughs> Yani yoksa bize yine Olala mı çektirecek? Ee, her şeye rağmen güzel durumuyla e, kazanmaya çok yakın. Küçükleri sevenler için bir banko adayı ama yine bize Olala yaptırırsa o zaman üç nolu Efe Ova ve dokuz nolu Yalnız Gönüllü de ilave edebiliriz. Önce beş, daha sonra üç ve dokuz arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusu ve dokuz safkanın da yer almış olduğu bu koşuda yine çok birbirine yakın safkanlar var. Yani yine her türlü e, safkanın geleceği bir program desek herhalde, ayağı desek herhalde yeridir. Öncelik bir nolu Master of Puppets'ta bu Papa Clem temsilcisi Mehmet Kaya'la her ne kadar son yarışta tabela dışı gibi olmuş olsa da safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Ben beğeniyorum safkanın durumunu. Bugün kendine uygun rakipler arasında kesinlikle ihmale gelmez. O yüzden bence ilk şansı bir nolu Master of Puppets'tan yana kullanacağız. Zaten kendi aile atları el bebek gül bebek bakıyorlar. iki nolu Eliminator bir Luxor temsilcisi Furkan Çetin'le start alıyor ve Safkan son yarışlarda güzel bir form yakaladı ve güzel formuyla da burada da bir hayli ön planda. altı nolu Gold Polat Kaneko temsilcisi Kocakaya'yla start alıyor ve Safkan'ın genel görüntüsü her geçen gün daha iyi duruma gelen, bu mesafelerde de çok etkili koşabilen bir isim. Ve son olarak da üç nolu Bayazıt bir Most Improved temsilcisi Ercan Çankaya'da etkili bir performans e, sergilemeye başladı. Son ikinciliği de gayet tatminkar. O yüzden önceliğim bir iki altı üçten yana arkadaşlar ama dört nolu Blue Prince'i ve beş nolu Regamator da bayağı biraz daha e, sağlamlaştırmak isteyenlere önereceğim. Tabii sağlamlaştırmak dediğim kesin garanti değil arkadaşlar. Çünkü burada dışarıda bıraktığımız hatta var. Yani bana göre e, baktığım zaman hemen hemen hepsinin de geliri var arkadaşlar. Hatta burada yedi nolu safkan, sekiz nolu safkan, dokuz nolu safkana kadar yani e, eğer garanti demek isterseniz buraya kapatmak gerekiyor. Ama tabii ki öncelik bir iki altı üçten yana, daha sonra dört beş Ama daha doğrusu garanti alayım derseniz de bayağı kapatmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bana göre dışarıdaki o safkanların da şansı var yani. Günün beşinci koşusuna geldik. Şartlı beş. üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışına ve on dört safkanın da yer almış olduğu koşuda. Öncelik sürekli veriyoruz, sürekli de gelmiyor. Artık ilk yarışı kazandı, ondan sonra e, yatışa mı geçti artık? sekiz nolu Yüce Kan'dan bahsediyorum. Bu torba temsilcisi her seferinde bizi yanıltmaya devam ediyor. Ama yazmadığımız gün kesinlikle içeride, bunu da biliyorum. Çok kalite bir safkan ama herhalde çok mu üstüne gidiyorlar, ondan mı kaybediyor belli değil. Ama safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bugün Akın Sözen'le yine bence çok uygun grupta çok şans verdiğim yine ilk isim. İki nolu Hardin, Sakarbaşı temsilcisi Müslüm Çelik de yine güzel formuyla ikinci sırada, pardon, iki nolu Bozarslan, bu Özgün Han temsilcisi Kocakaya yine güzel bir form yakaladı. Son yarışı kazanan bir isim. Tabii arkasından üç nolu Hardin, yine tabii ki Sakarbaşı temsilcisi Müslüm Çelik de yine güzel formuyla bence şanslı. Ve yedi nolu Uludoruk, bu Ayabakan temsilcisi Eren Dursun Ökten'le yine son üçüncülüğünden sonra bu safkandan da güzel gelişmeler var. Ve son olarak da on iki nolu Taştepe, bu Karayız temsilcisi Ahmet Çelik de en azından bu aralar güzel bir formu var. Zaten safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bu safkanın daha iyi yukarılarda göreceğiz e, durumuna bakıyorum. İnşallah güzel yerlere gelir. Allah ayaklarını basılsın hepsini tabii ki. O yüzden sekiz, iki, üç, yedi, on iki benim bu koşudaki sıralama arkadaşlar. Tabii biraz daha genişletelim derseniz o zaman Allah bu on üç nolu safkana da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hatta biraz daha ileri gidersek on dört nolu Atlı Üzüm de herhalde bu ayakta e, iddialı olabilir. Çünkü safkanın da durumu oldukça iyi gözüküyor. Yani, bu, yani yarış biraz karışık arkadaşlar. Bu üç yaşlı Arapların genelde bu tip yarışları biraz karakolluk bitiyor. Şablona yazmadım ama on üçten on dörde, ama dediğim gibi ilave edebilir. Ama benim burada sıralama sekiz, iki, üç, yedi, on iki arkadaşlar. Dediğim gibi ilave etmek isteyenlere bu az önce saydığım safkanlara ilave edebiliriz. Günün altıncı koşusu Özkan İşgüden koşusu, bir kupalı yarış, kısa vade yedi. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre çim koşusu. Yani bugün koşuları biraz yorumları yaparken arkadaşlar rakip ararken inanın rakiplerin de rakipleri çıkıyor. Yani öyle bir koşu. Yani açılıştayken de söyledim. Yani inanın her tarafa çekilebilecek bir yarış programı var. Allah yardımcımız olsun. Bugün tek programlar gerçekten her zaman zorlu oluyor. Geldik bu altıncı koşuya. Bu yedi safkan var. E, bence e, son üçüncülüğü de fena değil ama ondan evvelki birinciliğinde Halis Karataş'la startlanmıştı. Bugün yine Halis Karataş var. Bir nolu Juno Moneta'da bu Halikarnassus'un güzel temsilcisinde. Bence bu grubu geçmeye çok yakın. O yüzden benim de bugünkü banko limanım olacak. Bir nolu Juno Moneta Halis Karataş ile.
Günün yedinci koşusu şartlı beş dört ve yukarı Arapların iki bin metre sentetik yarışına geldiğimizde on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışta Altınoğlu Niğbolu, bu Gobak Bey temsilcisi Halis Karataş'ta güzel bir formu var ve bence bugün birinciyle bir hayli yakın bu yarışı da gözlerine kestirdiler büyük ihtimalle. Çünkü çok ön planda çıkıyor, bana göre de haklılar Altınoğlu Niğbolu. on bir nolu Kral Ömer Özhaber'in temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Yine İzzet Aksoy ekirisine ait ve sezona e, aradan sonra koşmuş olduğu yarışta güzel bir birincilik, beşincilik ve bugün yine ön plana çıkan bir isim. Bu mesafelerde çok etkili yarışı var. on nolu Berkap dokuz yaşına geldi ama bu Benan temsilcisi Kocakaya'da yine istikrarlı ve güzel ve bu mesafelerde etkili bir ismi. O yüzden altı, on bir, on öncelikli olarak yazılması gereken isimler. Ama tabii ki genişletmek isteyenlere de bir nolu Sukaya, beş nolu Nakış, dokuz nolu Korkmaz Efe de ilave edilebilir arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu Meydan üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışına geldiğimizde dokuz safkan arasında koşacak yarışta dört nolu Uğurlu Kağan, bu Onur Kağan temsilcisi Erhan Aktuğ'yla ikinci yarışındaki güzel üçüncülüğüyle ve iki nolu Demirer, bu Özhaber temsilcisi yine bir İzzet Aksoy ekesine ait. Bu safkanda Vedat Abiş de güzel formlarıyla ön plana çıkan isimler. Dört ve iki olarak yazıp bayağı geçebiliriz. Ama dört ikinin dışında yazılması gereken isimler de girdik mi o zaman çarşı karışıyor. sekiz nolu Sahracan, yedi nolu Necla Hanım, beş nolu Fıratlı ve altı nolu Muhbir de bu ayakta sürpriz ve genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isimler arkadaşlar. Yani öncelik dört iki, daha sonra sekiz, yedi, beş ve altı nolu safkanlar arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna, bir şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizlerin iki metre sentetik yarışına ve on sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşu meydana bakalım kim veda edecek. Yani hiç yarış kazanmamış safkanlara ait bir yarış ve zorlu bir yarış, sürprize de çok çok açık bir yarış olduğunu belirteyim. Öncelik tabii ki ben de Altınoğlu Selanik Efes'inden yana bu banknotun güzel temsilcisi Metin Ahmet ile ikinci yarışında, üçüncü, üçüncü yarışında güzel bir dördüncülükle ve güzel çalışmalarıyla iyi görüntüyle bana göre burada birinciyle bir hayli yakın gördüğüm isim Altınoğlu Selanik Efesi olacak. on sekiz nolu aşağılarda olan Flaming Braze, bir Amerikan Freedom temsilcisi, kalite bir orijine sahip. Akın Sözen'e start alıyor ve Arif Kurtal ekibisine ait bu safkanda ilk yarışın dokuzuncu, ikinci yarış sıfır ama güzel hazırlıklarla ve iyi görüntüsüyle bu yarışta farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum. on sekiz nolu Flaming Braze. iki nolu Emin Baba, bu Mendip temsilcisi Gökhan Gökçe'yle start alacak olan bu safkanda yine istikrarlı ve grubun tecrübeli isimlerden birisi ama bir türlü aradığı birinciliğe ulaşamayan bir isimden de bugün iyi bir yarış bekliyorum.
dört nolu Iron Fist bir Wind River Win temsilcisi. Vedat Abiş de yine aradan sonra start alacak olmasına rağmen iyi görüntüde olan bir isim. Ve üç nolu Win My Heart, Wind River'ın temsilcisi Eren Kadirler'le start alacak olan Safkan'da son yarışlarında formu artan bir isimlerden arasında ve güzel formuyla bence bu grupta da şanslı gözüküyor. altı, on sekiz, iki, dört, üç benim ilk olarak bu beşli ön planda çıkan isimler. Ama ben risk alırım derseniz altı nolu Selanik Efes'i ben de bayağı birkaç adım da olsa ön planda, bunu da söyleyeyim. Ama sürpriz ve genişletmek isterseniz de o zaman bir nolu Anadolu Yiğidi, sekiz nolu The Real Tiger bir kurtellerin bir diğer safkanı ve on iki nolu Negra Sombra'da ilave edilebilecek diğer isim. Ama öncelik altı, on sekiz, iki, dört, üç, daha sonra bir, sekiz, on iki. Ama ben burada riske girerim derseniz altı nolu safkan bende ön planda olduğunu bir kez daha belirteyim arkadaşlar. Ve şablonla sizi baş başa bırakarak yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.